Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türkiye'nin yerli ve milli savaş uçağı Kaan envantere girmek için gün sayarken birçok ülkeden talep görüyor. Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri Komutanı Turki bin Bandar Al Saud beraberindeki heyetle birlikte Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi kuruluşlarını ziyaret etti. Bu stratejik ziyaret iki ülke arasındaki savunma işbirliğini güçlendirme potansiyeli taşıyor. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün ziyaretle ilgili açıklamalarda bulundu. Görgün, Suudi heyetin Roketsan ve tusaş tesislerini gezdiğini ve Aselsan yönetimiyle de bir araya geldiğini belirtti. Profesör Doktor Görgün sosyal medya hesabından şu ifadeleri kullandı. Savunma sanayimizle ilgili temaslarda bulunmak üzere ülkemize ziyaret eden Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri Komutanı Sayın Turki bin Bandar Al Saud ve beraberindeki heyet Roketsan ve tusaş tesislerimizi ziyaret etti. Roketsan, tusaş ve Aselsan yönetimiyle bir araya gelerek savunma sanayi projelerimiz hakkında bilgi aldı. Ziyaretin önemine dikkat çeken Görgün sözlerine şöyle devam etti. Sayın Komutana ve heyetine ziyaretleri için teşekkür ediyor. Ülkelerimiz arasında savunma sanayi alanında işbirliklerini değerlendirdiğimiz bu ziyaretin her iki ülke için de hayırlara, hayırlı işbirliklerine vesile olmasını temenni ediyorum. Suudi heyet özellikle Türkiye'nin yerli ve milli savaş uçağı projesi Kaan'a yoğun ilgi gösterdi. Ziyaretin Türkiye ve Suudi Arabistan arasında savunma sanayi işbirliğini derinleştirme potansiyeli taşıdığı değerlendiriliyor. Milli Muharip Uçak Kaan, Hava Kuvvetleri'nin iki bin otuzlu yıllardan itibaren muharip uçak ihtiyacını karşılayacak. Takvimlendirmeye göre yerli motor iki bin yirmi sekizde hazır olacak, iki bin otuz ikiden itibaren de Kaan'ın envantere girmesi bekleniyor. Tabii iki bin otuz ikiye kadar Türkiye'nin hava savunmasında güvenliğini sağlaması gerekiyor. Biliyorsunuz Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminde Amerika'dan ciddi bir destekle silahlandırma var. Türkiye bu süreçte kendi güvenliğini daha da artırmak zorunda. Ana hedef elbette milli ve yerli uçak ama bu hedefe giden yolda da bazı ihtiyaçların karşılanması gerekiyor. Şu anda da hava kuvvetlerinin savaş uçak ihtiyacı aciliyet arz ediyor. F on altı satışındaki belirsizlik, modernizasyon çalışmalarının zaman gerektirmesi Türkiye'yi Eurofighter Typhoon seçeneğine yönlendirmişti. Geçen yıl Ağustos ayında da Türkiye'nin Pakistan'la Kaan ortaklığı konusunda müzakerelere başlamayı planladığı haberleri geldi. Pakistan ordusu da geçtiğimiz aylarda önemli açıklamalar yapmıştı. Pakistan'ın Rawalpindi şehrinde Genelkurmay Başkanlığı'nda üç ülkeden üç düzey askeri yetkililerin katıldığı ikinci üçlü savunma işbirliği toplantısı düzenlendi. Toplantıda Türkiye, Pakistan ve Suudi Arabistan üçlü savunma işbirliğini artırmada mutabık kalmıştı. Olası bir anlaşmanın erken uyarıları diyebiliriz.